Maria Montessori adında İngiltere'de bir bayan varmış.
Oyun çocuğun işidir demiş. Bireysel öğrenmeyle farklılıklara değinmiş.
Nazik, barışçıl ve gözlem yoluyla çözümler bulurmuş. Tarihe özel çocukların eğitilebilirliğini kazandırmış. Eğitimde o felsefesi ve materyalleriyle çığır açmış.
Savaş da olsa sakin ve emin adımlarla eğitilmiş.
Sessizlik, dinginlik içinde matematik ve fen öğrenmeyi materyallerle somutlaştırmış.
Oyun ve eğitimi o bir araya getirdi.
Radikaller eğitimi tıpkı Maria Montessori'nin ta kendisi gibi.
Yerli çocuklar bu eğitimle dünya şampiyonasına uçuvermiş.
İyi ki Yıldız ve Nigar öğretmenlerim. Sizler varsınız.
Liderlikte bir çığır da siz açtınız.
Eğitimde bilgi satılmaz dediniz. Bu projeyle Montessori eğitimi kaliteye doyurdunuz.
Gülşad Şəkərovu və minikləri işıq oldu Avropa kalite etiketinə.
Verdiği öğretmenler ücretsiz Montessori eğitimiyle geleceğe. Ya bir gençler vardı. Eğitimde bir aşılan.
Eğitimde metot değil, çocuğun kişiliğidir önemli olan.
Ne de güzeldi. Çevresine elleriyle sahip olan çocuğu görmek.
Özveriliydim Montessori ile gelen başarı öykümüz 2.
Gökşehir çocukları kendi kendine yetti. Güldük, öğrendik, yetmedi materyalleri satın alacağımıza, üretebileceğimizi de gördük. Ve ayrıca eğitimimiz dosttu.
Lider olmuştu artık bilmeyenler.
Ürettikçe etkinlikleri seni besledi ve nihayet buldu. Kavuştu insanlar eTwinning ile Montessori eğitimine.